Moralim bozuldu.
Hayır ya, iyi değil mi?
Ya çapraza alışık ya millet işte.
Evet ondan dolayı. Ya bir de ben de bilmiyorum. Şu iki tane klibimi alırlar amına koyayım. Instagram'da karşıma çıkar, bu ne lan derim, değiştiririm.
Abi şimdi denenmez değil, denenir. Hafif sola alıp hani çok ifşa etmeyecekse cama doğru döndürmeli.
Yok lan ne amına koyayım, zaten şey var.
<laughs>
Orman var. Dur bakayım, bir deneme yapacağım yine. Eski ışığı bir aktif edeyim.
Orman gören yüksek camlı ev. Google arat.
<laughs> Dur bakayım. Bir geldik işte. Tamam. Yani bu normal stüdyo ışığı ve yüzüme vuran bu. Duvara vurmuyor, unutmayın. Bu bayağı yüzüme vuruyor. Ormandan bulacak insanlar tanıyorum. Ben de biliyorum. Onları neyse şimdi. Şu an çok aydınlık diyor. Abi sıçtık bak chat. <laughs> Böyle adım adım herkes zevkine göre yaparsa bunu başaramayız. Bu kötü ya, çok açık.
Ya güzel de nedense bana bir sarı ışık daha hoş geliyor.
Tamam. Sarı ışık daha hoş geliyor. Hemen hallediyorum.
Tepedeki sarı ya biraz.
Bekle Johnny.
Hı.
Hemen sarıya böyle fırsat verilmedi.
Arkada ışıkları da mı ayarlıyor bu yavşak?
Hadi bağlan lan sen de. Şey, stüdyo ışıklarımı da değiştirdim de.
Wow. Kralsın dostum.
Hah. Oo, dur bakayım, bunu da sarı. Çok sarı olmuş olabilir ama bir full sarılayalım.
Oğlum odanın derinliği çok iyi be.
Lan aynı sikiş odası gibi olmuş lan.
Evet ben de ilk onu gördüm.
Abi sarı olunca sanki böyle bir ortam romantik oldu.
Evet, çok hoş.
Ya işte bak ben ne dedim bak sikiş odası.
Daha iyi değil mi koçum?
Ay abi tabii ki de.
<laughs> Sikiş odası amına koyayım.
Ha, bu arada bu olmadı diyorsunuz ama gözlerim nasıl biliyor musun?
Evet.
Rahatladım lan bir an.
Rahatlamıştır ya.
Üf. Beyaz ışık sevenler vurduruyordur.
Eski odası kapkaranlık zaten biliyorsunuz yani.
Niye beyaz ışık <laughs> sevdik diye. <laughs>
Şunu yapacağım. 4000, az önceki 7000 bembeyazdı. Şimdi bunu en sevdiğim 4500 Kelvin'e alıyorum. Ekle. Hah.
Amına koyayım
Bak.
Yanlış bilmiyorsam sarı da sağlıklı olanı galiba, değil mi?
adamın konuşması bile izleniyor lan.
Bir anı bilmiyorum o kadarını. Sağlığını bilmiyorum. 3800'e 4500'de harmanladım şu an.
Ya bu biraz daha iyi sanki böyle.
Çok aydınlıksın be.
Çok aydınlığım.
Yok lan iyi lan iyi lan orospu.
Valla telefonlarda böyle göz yormama şeyini açınca ekran sararıyordu. Muhtemelen iyidir.
Evet. Sağlıklısı o.
24 yapalım. Benim monitörüm de iyi gözüküyor ama sizinkiler de bilmiyorum tabii. Bir tık daha kıstım.
İyi lan iyi amına koyayım elleme işte lan. Amına koyayım dursun işte. Sen ne bakıyorsun onlara?
<laughs>
Öyle değil işte. Işık kısınca yok gözaltı morluğu yok bilmem ne. Kapatıcı önersenize bir tane.
Ben atayım sana.
Monitöre çok yaklaşıyorum. Burun buruna geliyoruz. Bir garip oldu.
<laughs> Bizim de başımıza gelen birader tek senin değil.
Tamam o zaman silahımı kullanıyorum.
Merak ediyoruz. Ne yapacak? Beyaz ışık.
Aa.
Çok aydınlık oldu lan öyle.
Ön sarı, arka beyaz. Daha önce hiç görülmedi.
Yok lan gidelim.
Oo.
Ben şu çorba yapıyorum birader. ElRaen'ım bırak dedem öyle şeyleri ya.
<laughs> Bu ne amına koyayım, bu da şey gibi. <laughs> Hani ambiyans yaratayım diye folyo bağlamış ampulün üstüne.
<laughs> Sıçtın. <laughs>
Arttırabiliyor muyum bunu? Artıyordu ha. Bunlar geçici vardı. Yalandan koydum ben onları.
Hatta alışacaksın canım. Yerim. Alışacaksın ciğerim, alışacaksın, daha sıkıntı yok. Ne oldu? Ayarlayamadım lan. Bak ben 2 dakikada ayarlayacağım orada bak.
Aga be.
Ne oldu lan? Dur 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 bekle. Ne oldu? Ne oldu amına koyayım? Ne kaçırdım ben?
Haftada ikide diğer yerde yayın yapsam cuk olurmuş ha. Bir taraf mor, bir taraf yeşil baba. Tarafını seç. Balkondan ışık koysana.
Aga.
Mor, yeşil, sarı. Yani benim arka fon da onun gibi yok. Benim arka fon mavi, kırmızı.
Ben bilmiyorum ki, ikisi de farklı ışık veriyor. Bunu normalde tekini de yapabilmem lazım ya.
Sarı tarzı.
Birbirine entegre etmek gerekiyor olabilir.
Ciğerim yerinden kalk oturduğun yere dur.
Belki uygulamadan yapmak gerekiyordur. Onu bilmiyorum.
Ay, adam şortla dolaşıyor. Aynı ben.
Oğlum <laughs> ben geç anladım.
<laughs> Aynı ben birader.
Kafasıyla bir şey izliyordum.
Kimin neydi evladı be?
Salak değilim lan durun.
<laughs>
Ama kamera güzel bak. Arkaya derinlik falan veriyor ya. Efsane birader. Sıkıntı yok. No problem.
Şu arkadaki akvaryum mu?
Kesin yılanları falan vardı orada.
Ha?
Evet. Evet.
Teraryum yani, akvaryum.
Teraryum.
Aynen. O değil ama
Şöyle kes. Kertenkelesi, karıncası, marıncası falan filan bir şey vardı onun orada.
Nasıl olacak ya?
Ben biliyorum.
<laughs> Amına koyayım. Beni hele kablo dolu, hele bok götürüyorlar.
Bak gel bakalım. Ya onu ayarlarım ben. Şeyden falan ayarlanır o. Ne derler?
Bir de temizlikçi lazım birader sana, temizlikçi.
Uygulamadan falan vardır da. Ben şimdi kestiremedim. Teraryumlar arkadaşım bak şu görmüş olduğunuz buradaki raf şu anda bu. Buradan geçen yayında da söyledim. Böyle aynısından daha da derininden buraya kadar gelecek. Şu parmağımın olduğu yerde tepeleme tepeye kadar iguana teraryum olacak. Yerden yukarı kadar böyle cama cam.
Oha.
Arkası şu tepeye kadar komple teraryum olacak. Altında teraryumlar yine. Teraryum rafı olacak. Altta teraryumlar olacak. Sol tarafı gördüğünüz mobilyaların hepsi gidecek yani buradan. Şu siyah olan da gidecek. Şu. Şu zaten öylesine duruyor.
Ya zaten daha şey daha yani hazırlık aşamasında daha.
Koliler, kablolar falan bunların hepsi gidecek. Sonra güzel bir aydınlatma. Akıllı bir
Söyle.
ne denir lan ona?
Dilinin ucunda da konuş lan.
Abi niye iki cam var? Nasıl yani?
Ekranda iki tane kamera var abi.
Ha, biri oyun kamerası. Ona da bakıyoruz.
Tamam. Işık sistemi değil ya. Ya Lemur'un evi ne lan? Lemur öğrensin, elektrik elektronik öğrensin biraz ya. YouTube'dan açıp izliyor, yabancılar da öğreniyor. Biz kendimiz yapacağız.
Yavşak lan o.
Lemur öğrensin de gelsin.
Kardeşim akıllı ev diyorsun. Her şeyin sen karar veriyorsun. Senin akıllı dediğin kendi karar veriyor.
Kendi karar.
<laughs>
Aynen öyle bu arada. Biz öyle bir sistem yapacak.
Bak Tukan abinin evi kendi kendine bazen su akıtıyor.
Çünkü ıslatmak istiyor o an yani.
Kendi kararı.
Yani cenabetlik var evde kesin.
Bunların hep evet peşine düşmek lazım. Arada bir bok kokuyor mesela.
<laughs>
Osuruyor, ev osuruyor. Akıllı. Bunu dedi ve yayını kapatıp izlemeye başladı. Neyi? <laughs> Ben ne anlarım oğlum. Dün Dube geldi. Dedi ki buraya akıllı sistem yapalım. Bir tane tabletini feda et. Oradan bütün her şeyi ayarlayalım falan. Tamam kanka yap dedim ya. Ben anlamam. Bahane abi.
Feda etmeye gerek yok abi ya.
Hı.
Android bir tane böyle çekilir.
Androinio. Neydi lan o? Andrio muydu? Android miydi? Neydi lan onu?
Abi.
Aldinho. Aldrinho.
Ya bu burjuvalar bu kadar uzaklaştı mı ya buraya? <laughs>
Dur lan chatten söylesinler.
O da kapa kapa ben çürüdü amına koyayım.
Unuttum. Arduino ha, Arduino.
Ha Arduino'yu ben Android'i unuttun sandım bir an.
Yok lan ben onu şey o ya.
Dedim, o kadar mı?
<laughs> Rick and Jordan Android diyor. Doğrusunu unutturdun abi. Vallahi bilmiyorum. Neyse işte ortam bu. Ben şu an baya baya geçici kurduğum setup'la yayın yapabiliyorum şu an maşallah ya. Bir de oyun test yaparız.
Şey falan da yok. Kare kaybı falan da yok.
Bakayım.
Oyun hazır var arada, istediğinde gireriz.
Başka bir modem taşıdım buraya.
He.
Yayın bilgisayarına da format attım. Sıfırladım tamamen. Şu an bir sorun yok. Ama tabii OBS'te ayar mayar da yok yani şu an. Hiçbir şey yok. Sadece 1080p ayarladım. Ondan sonucuma 60 FPS yaptım. Girdim yayına. 3 tane kaynak var. Kamera, kamera, oyun PC.
Yeter. Biz de öyle yapıyoruz zaten.
Direkt modem mi taşıdın, router falan mı geldi abi?
Hayır, direkt modemi buraya aldım. Kılı buraya alamadım ama modem burada masada. O da VR yayını yapacağız diye.
Ha doğru, lazım o.
Kaç PC yapacaksın abi? Bilmiyorum işte ya. Tek PC yayın testi de mi yapsam acaba? Tek PC yaparsam buradaki yük çok azalıyor. Çok güzel oluyor yani. Yayın bu odada mı devam edecek?
Oğlum, senin 10 numara senin bilgisayarın vardı birader ya.
Yak lan yayın tam bitirmeden yayın açmam. Bugün biraz trollünü açtık yani. Aslında açılır.
Update oldu, gelişme.
Ha, update. Beklediğimde çok çok güzel. Beklediğimden daha güzel gözüküyor. Valla bence de bir canlı oldu yani. Hani böyle bir...
Odanın bir ruhu var ya.
Evet var var.
Ne bir
Hani global yayıncı.
tarzında.
<laughs> Global hani ASMR da yapsam arada. Ne bileyim pool mul da yapsam. Olur yani.
Gider yani.
Bir şey desin abi. Chat, who is this? Chat.
Ha, çeh.
Oğlum bu arada o çocuk hiç siklemiyor ha kamera açısı falan. Dümdüz webcam'de internet kafede yayın yapar gibi yapıyor lan.
Ya 2009 webcam açısıyla <laughs> yayın yapıyordu.
Ya konuşmasından da bir şey anlamıyorsun. Garip yani ama herif döktürüyor.
İzleniyor biraz, izleniyor.
Bots. They're all bots. <laughs> Bir şey diyordu da hatırlamıyorum. Bots mı diyor, bots mu diyor.
Adamın ses tonu çok tatlı birader ya.
Biz yıllarca onu bot diye duyduk çünkü hani.
Garip bir aksan var.
Bana hep bot dediler. Bots o ilk defa bir dokunuş yaptı.
Yani.
İçine son sürece o da bize aydınlık aslan abim. Ay amına koyayım ya. Kapat lan ışıkları sikerim amına.
<laughs> Amına koyayım bizim chat böyle değil amına koyayım. Bizim chat bize bana şey desin, adama bak ya.
Bak bazen de diğerinin kafasına uçuyor.
Adama gaza getiriyorlar ya.
Tamam şimdi bekleyin. Öncelikle şey yapmamız lazım. Chat'i vermem lazım. Ama ben bir şey ifşa alamıyorum değil mi şu an? Key mi yok. Tamam. Nereden veririm? <laughs> Discord'da kol gibi 27 inç monitörü asla dikey kullanmayın arkadaşlar. Aşağıdan yukarı bakarken inşaat izleyen vatandaşlara dönüyorsunuz.
<laughs> İşte değil, kamyon tırmanı falan izliyorlar ya böyle tren geçerken falan böyle.
Botrix'ten. Aynen Botrix'ten.
Oğlum Batrix. Bir dakika dur bakayım. External bilmem ne. Last. Tamam bu şeymiş. Son abone. Gerek yok son abone ya. Var mı? Motive veriyorum arkadaşlar. Koyayım mı? Motivasyon sağlıyorsa koyayım.
Ya adam kendini görsün orada. Koy birader tabii.
Kick subs, kick subs. Anında burada chat. Chat'i buldum. Okey. Koyma bence.
Alttan transparan yap sadece abi.
Lan <laughs> Subchat'e sormam biraz şey oldu abi. Adamlar zaten abone.
<laughs>
Hani <laughs> bu aylık şans kaçtı oradaki.
Ama oğlum bir daha yenilediğinde yine gözükecek. Siz bilirsiniz oğlum.
Ay sonu şeyler geliyor. Abi sen bu geçen hafta bir şeyden bahsetmiştin. <laughs>
Ya yenileyeceğim de bir koyarsan bir tane deneyeceğim şimdi. Saçım başım da pert, kusura bakmayın. Helal edin.
Yine karizmasın birader ya. Sıkıntı yok, ne oldu?
Şey bir saç bu ya. Evet. Monitörlerim de doğru yer değil. Biraz eğiliyor. Estağfurullah abi. Eyvallah. Sen git.
Adam arkasında kedisi var lan adamın kedisi.
Tarayıcı. Ekle. Yapıştır. Hakim gelecek mi? Şu şekilde geliyorsa gelir. Tamam de bakayım. Yazın bakayım chat'e. Oha, bence çok güzel. Tam bir IRL ekranı işte.
Genişliği iyi mi onun? Biraz kıssam mı abi?
Böyle bir kısmı yok. Bunu anca şeyle kısabilirim.
Ayarlarından.
Ya.
Genişliği kısmı diyorsun.
Yani çok fazla sağa kayıyor ya. Yüzüne gelmesin uzun mesajlar.
Yüksekliği de şöyle 1000 yapalım. Sol tarafı kapatalım baba.
Kapat baba.
Da 1200 yapalım. Aç bir pleb chat'i bakayım.
Güzel tarz oldu. Tam dertleşme yayını.
Yani.
Aç. Yar bakayım bir. Tamam, okey. Bu güzel. Çalışıyor. Başka ne var lazım?
Alert box lazım.
Ha, alertler. Alertler burada. Çıkan tamam.
Onu
Hani, ha?
gelişmişten al abi de onu.
Gelişmiş.
Başkaları gelmiyor.
Gelişmiş ne oğlum?
Yukarıda link alma kısmı var ya. Link almaya gelişmiş şeyi var. Seçeneği var mavi.
Neymiş lan o? Ne o?
Aynen öyle yapacağım.
Ne o birader? Ben ne kaçırdım burada? OBS ayarları mı yapıyorsun?
Buna da
Ben direkt valla fabrika ayarları basıp basıp geçeceğim ayarlasın valla ayarları.
ver bakayım. Abone olun bir de. Oğlum bu ne la? Ben günlük abone şeyini koymuşum. <laughs> Hayvan gibi. Şunu da indir. Abone dursun.
Aslında var şu ekrandaki kare şeyde falan kullanılır. Böyle edit yapıyorlar ya.
Ne o?
İşte söylemek istediğim bir şey var mı?
Kes.
Yo teşekkürler yazıyorsun. Sonra aklına geçenler pırr diye böyle. <laughs> O sırada solda binlerce yazı akıyor ya. Arkaya hüzünlü bir müzik.
Ya burada bir sürü mesela bir şey deneyeceğim. Bakayım ses geliyor mu? Gelmiyormuş, <laughs> tamam. Mikserden bir ses efekti vereyim dedim de olmadı. Başka. Bir de şeyi koyalım.
Ne koyacaksın lan?
Neler? Aha da burada. Chat room.
Chat room, chat room.
Alert. Abone olacak varsa bir tutsun. Bekleyin daha olmayın.
Bekliyoruz. Olacağız çünkü.
Ekledim. Yapıştırdım. Şöyle bir kalsın bakayım. Şimdi şöyle dursun. Abone geldiği zaman onu da test ederiz. <clears throat> Şey mi? Fena kasıyor. Tamam, bir abone chat al. Deneriz şimdi. Ben de o sırada bir şeye bakayım. Güzel ya. Şu an bence oldu.
İyi lan, iyi işte, elleme ya.
Randas Şedi'ye abonelik yollamış ama bana gelmedi bak onun bildirimi. Sesi de gelmedi. Niye gelmedi?
Bildirim sesi açtı mı açmadın herhalde.
Çünkü daha koymamıştım. Yavaş modu iyidir. <clears throat> Bir de oyun test edelim mi bir? 2 saniye.
Olur. Gireceğiz mi şimdi yoksa sadece hemen bir test falan mı?
Yo, mesela bir tane bir yalandan bir oyuna gireceğim. Bir sıkıntı var mı onu görelim. Sonra oynayacaksak oynarız. Steam güncellesin de bir. Ben şuraya Kiki açayım bir de. Abi her şey bambaşka yerlerde ya.
Kick. ELRAENN.
Ya bilgisayar format atınca her bok değişiyor sanırım ya. Ben bile mailleri çok şifresi karıştırıyorum ha.
Oo çok güzel oldu lan. Dikey de harika gözüküyor chat. Var ya gazete okur gibi okuyorum size ha. Ve gözümden kaçma şansı da yok. Bu kadar çünkü. Aha.
Vay.
Abone oldu biri geldi bak sağda. Tamam. Chat'i de görüyorum. Evet çok iyi. İnternet. Tamam iyi bak. Sohbet ederken gözümden kaçıyordu ya artık kaçmaz. Yalnız buraya şeyi koyamam. Streamlabs'i koyamam. Donate göremem böyle. Abi şimdi benim mesajı görüyor musun? Görmem mi ya? Bende alakası yok. No sesi yok ama çok güzel ama bunu gör, kameran çok güzel olmuş. Kameramda bir gram ayar değiştirmedim. Evdekini aldım buraya kurdum açtım. Işık abi. Vallahi oda tamamlansa 10 numara mekan hayırlı olsun. Eyvallah kardeşim teşekkür ederim.
Aynen. Yani gençler bu kadar. Devam edelim biraz sonra.
Bu şekilde de biz ekranı göremeyeceğiz.
Ben izleyeyim, siz devam edin. Siz dersiniz.
Ne ekranını göremiyorsun?